Ya. Milyon, milyon dolar. Milyon, milyon. Yok taneler içinde bir tane olmadı benden bir tane daha. Yapamadım bu piyasayı salladım. Çok para var dediler, inanmadım. Sırtladım dostlara, inan yorulmadım. Para artık bende bozulmadım. Bozulmadım inan, elimde Prada. Arkada kaldık, patlamadık daha. Elimizde yok ki başka bir şans ya. Sokaklarda elimde torba. Hedef olmaktan korkmam asla. Sırtımı dönmem sırtlanlara. Üstümde yok ki başka bir tılsım. Sen bize mi kafa atacaksın? Sokak lambası altında altına salacaksın. Kafamız eserse kurtulacaksın. Kurtulacaksın. Belki de kurtulamayacaksın. Kendi kafana bir mermi atacaksın. Yaşadıklarını çıldıracaksın. Kurtulacaksın. Belki de kurtulamayacaksın. Kendi kafana bir mermi atacaksın. Yaşadıklarını çıldıracaksın.
Korkusu yok bu adamların, gölgeler içinde yaşayanların. Korkusu yok bu adamların, gölgeler içinde yaşayanların.
Korkumuz yok, korkumuz yok.
Yok korkumuz kimseden, beklemediğin an gelir birden. Mermi deler geçer ensenden, faili meçhul olur kalkamaz yerden. Yerden ya da gökten gelir kararlar birden. Mekten yargılar mermiler, kurtar beni bu dertten. Kurtar beni bu dertten. Kurtar beni tanrım, her yanımda var bir ceset. Dostlarımla peşimde var bir haset. Çıksın şu kaset, milyon dolar edecek bu bebek, bu bebek. Milyon dolar, milyon dolar, milyon dolar, milyon dolar. Düşünsene milyonlarca dolarım var. Milyon dolar, milyon dolar. Düşünsene milyonlarca dolarım var.